Muhteşem komedi bir oyundayız. Oyunumuzun adı DEĞİŞ TOKUŞ. Nerede miyiz? Üsküdar Sahnehane'de tabii ki. Burada birbirinden güzel komedi oyunlar var biliyorsunuz. Yazın da sahne açık. İsteyen gelip keyifle vakit geçirir, seyreder bu güzel oyunları. Bir tane oyun değil, bir sürü oyun var burada. Sırasıyla gelebildiğimi ben sizlere ulaştıracağım. Bugünkü DEĞİŞ TOKUŞ, e, sevgili Can Törtop hocam, yönetmeni oyunun, bakın bizim için hazırlandı.
Hoş geldiniz efendim. Evet.
Gördüğünüz gibi kostümlendi. Hocam.
Ee, yaz arasında bir süredir sahneye çıkamıyorum.
<laughs>
O kaşıntı yapıyor oyuncu da.
İlahi hocam. Evet.
Ne yapayım, şımardım demek ki.
<laughs> İyi yaptınız.
DEĞİŞ TOKUŞ oyunumuzun adı.
Heh, yaşasın.
Yine bir düğündeyiz.
Allah, kim evleniyor?
Yine bir düğündeyiz.
Kim giyecek? Gelinliği kim giyiyor bu arada?
Kim evleniyor?
Sen.
Hanımefendi Özlem.
Evet.
Kimle evleniyorsun Özlem? Bize biraz bak, sana şunu da vereyim, kendinden bahset.
Ee, Çocukluğumdan beri tanıdığım e, Bill ile evleneceğim.
Aha.
Wow.
Ee, İnşallah bakalım e, bu düğün arifesinde neler yaşanacak, neler olacak göreceğiz.
Bil kim, bil kim bu arada?
Bir benim efendim.
Evet.
Ama biz evlenmiyor muyuz ya?
Hı.
Demek ki evlenemiyormuşsun.
Acaba hocam bir karışıklık oldu sanki.
Karışıklık olmadan fars olmaz.
<laughs> Damatları mı yanlış anons ettiniz?
O, o düğün olursa o fars olmaz.
Ne yaptınız?
Fars o yüzden düğün sever bu tip komediler.
Oo. Karıştıracak ortalığı hocam.
İzlemeden evlenmiyor.
Sahnede koşuşturmalar olacak.
Evet.
Bu bir fars komedi oyunu.
Evet.
Evet.
Efendim merhabalar. Benim adım da Murat. İşte bahsedildiği gibi Bill karakteriyle karşınızda olacağım.
Damat adayısınız.
Damat adayıyım. Bakalım adaylık başvurularımız nasıl sonuçlanacak. Biraz
İlginç.
Evet, çoklu başvuru yapmış çünkü, değil mi?
e, oyunu evet, biraz çoklu başvuru oldu.
Evet.
Benimki de e, sloganımız belli zaten. İzlemeden evlenmeyin. E, ben sözü ortalığı biraz daha karıştıran
Ver.
Kime
kime vereyim?
İsa'ya ver.
veriyorsun?
Tom Beyefendi'ye veriyorum.
İsa çok hevesli çünkü.
İsa, İsa damatlığı karıştıran, ortalığı karıştıran İsa.
İsa Göksu ben. Oyunda Tom. Sadıcım ben. Ee, ortalığı bir güzel karıştırıyorum.
Artık neyse ne yapıyorsun, bir şeyler belli.
Evet.
<laughs>
Ama sonunda da mutlu oluyorum. Evet.
Güzel.
Evlenen ben oluyorum.
Allah Allah,
Vallahi kimle?
Evet.
göreceğiz bakalım, göreceğiz bakalım.
Evet. Sürpriz.
Hiç hocanız öyle demiyor bir kere. Bu diyor sürpriz ve doğaçlama gelişecek diyor bu oyun diyor.
Sürpriz. O kısım sürpriz olsun.
Az önce konuştuk kendisine, ne yapacaksınız? Buyurun bakalım.
Ben de bilmiyorum.
Arkadaşımız, evet,
Arkadaşımız, organizatörümüz, en
Estağfurullah.
organizatör, düğünün organizatörü.
renkli şahsiyetimiz.
Neler hazırladınız düğün için?
Merhabalar, ismim Enes. Ee, ben Daffy karakterini canlandırıyorum. Ee, Rachel yani Özlem'in en yakın arkadaşı. Ee, Daffy dinamik bir karakter, renkli, eğlenceli ve sürpriz dolu.
Hay harikasınız. Hadi bakalım, bakalım.
Bakalım ne olacak.
Bakalım hocam, şöyle alayım.
Ben alırım onu. Daha kızlarımız var burada.
Teşekkür ederim. Evet, sırayla onlara gelecektik zaten.
Merhaba.
Merhaba Merve.
Nasılsınız Nedret Hanım?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben neyim? Teşekkür ederim.
Ya çok tatlı herkes. Ayrı ayrı gruplar var burada arkadaşlar. Gelip oyunları seyredin lütfen. Çok keyifli.
E, Merve ben bildiğiniz gibi.
Evet Merve sen koçum.
E, oyunda Judy karakterini canlandırıyorum.
Evet.
Tom'un kız arkadaşıyım.
Oo.
Ama biraz ortalığı ben de karıştırıyorum. E, o yüzden fars oldu zaten
Bakalım neler olacak.
Evet.
oyun.
Bakalım neler olacak. Arkadaşını ver.
Bakalım.
Bir de o kendini tanısın.
Buyurun.
İsmim Meltem, oyunda Julie'yim. Oda hizmetçisiyim.
Hmm.
Gözlem yapıyorum bol bol.
İyi.
Ay o masum.
Bakıyorum, izliyorum neler oluyor, neler
Sağlık.
O masum.
bitiyor.
Masum.
En masumu benim, evet.
Evet.
O hocam masum diyor. Bakar mısınız artık? Çocuklar, yani sürprizli bir oyun hazırlamışsınız. Haberini aldım, geldim. E, tanıtmaktan büyük bir mutluluk duyacağım size. E, gelip seyredeceksiniz. Birbirinden güzel oyunlar var dediğim gibi. Can Törtop hocam.
Evet, sahne.
Yüreğinize, emeğinize sağlık diyeyim.
Teşekkür ederiz.
Böyle güzel grupları e, bizlerle buluşturuyorsunuz.
İyi ki geldiniz.
Çok keyifli komediler sergiliyorsunuz. E, Fazla e, Mesai Tiyatro grubunu kutluyorum ayrıca.
Mesai. Evet.
Evet, şimdi ayrılmayın. Görseller sizlerle olacak az sonra.
Il nostro amore sarà più profondo del mare, profumerà come un fiore, avrà il gusto del miele e ci darà tante estati con il calore del sole, mille promesse d'immenso solo per noi. Noi così voleremo lassù, all'ultimo piano del cielo sereno.